Dalaman Kültür Merkezi oynatıyor herkesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim. Dalaman'ın köyleri çok meşhurdur beyleri. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim. Dalaman, Dalaman, şu kızları pek yaman. Buralarda yar sevme, sonra olursun yalan. Dalaman'da yar sevme, sonra olursun yalan. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim.
Dalaman'ın ovası, Çameli'nin yaylası, Fethiye'den yukarı serin olur havası. Fethiye'den yukarı soğuk olur suları. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Çameli'ne gidelim. Çameli'ne varınca kiraz elma yiyelim. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Çameli'ne gidelim. Çameli'ye varınca kiraz elma yiyelim.
Saat 7.50 Bafra Seyahat. DemirTV iyi yolculuklar diler. Nuhoğlu Turizm. Üstündağ Bafra Seyahat. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 8 İstanbul Seyahat. Üstündağ Turizm. İstanbul Seyahat. Silivri, Çorlu, Tekirdağ. Saat 8 Kamil Koç. Ankara, Kayseri, Kırşehir, Kayseri. DemirTV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Eskişehir, Ankara. DemirTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. İki İstanbul Seyahat yan yana. İstanbul Seyahat. Saat 7.47. Pamukkale Turizm. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 7.52. Pamukkale Turizm. DemirTV iyi yolculuklar diler.
Saat 8'i 10 geçiyor. Akdeniz Turizm, Pamukkale Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Akdeniz Turizm. Pamukkale Turizm İstanbul. Saat 8'i 10 geçiyor. Pamukkale Turizm İstanbul. Kamil Koç, Eskişehir Yüksek Hızlı Tren. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç, Adıyaman, Anka Turizm, Ben Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım.